Diyoruz. Aramızdan Caner ve ben imposter'ız. Imposter hilesi yaptım. Şaka şaka. Ekibi görüyor musunuz arkadaşlar? SESEGEL var. Egoist var. Vezir Bey var. Herkes var. Var var var. Şimdi şöyle bir elektrik sabotajı verelim mi? Sonra şimdi bunlar karanlıkta ya. İlk geleni keselim mi? Niye gelmiyorsunuz lan? Oğlum elektrik niye gelmiyorsunuz? Şöyle. Kimse görmedi. Karanlıkta zaten. Rahatız. <laughs> Direkt Hasan abi kestim.
Adam bir videoya giriş yaptı. Utanmadınız mı hiç?
Arkadaşlar Hasan abi abone olmayı unutmayın.
Lower Engine'in sağ tarafında, elektriğin sol tarafında buldum bedeni. Arkamda da Mehmet abi vardı. Medbay'den çıktım. Medbay'deki görevimi yaptıktan sonra aşağı indim ki bedeni buldum. Arkamda da Mehmet abi vardı. O görmüştür herhalde.
Evet, Caner'le beraber iniyorduk. Elektrik kesildi zaten.
Herhangi bir info yok.
Tamam, ben
İki kişi aşağı iniyordum.
Ben bir şey sorabilir miyim? Niye kimse elektriği açmadı bayağı bir?
Ben sağ tarafta görev yapıyorum.
Vallahi ben Medbay'deydim.
Ben adminde
Onun için aşağı iniyordum. Baktım beden var.
Ben en sağdaydım.
Evet, en sağda ben gördüm.
Ben Ego'yu gördüm.
Miraç da beni görmüştü. Pati de görmüştü. Ben görevimi yaptım. Ortadan aşağı inip sonra Miraç'la karşılaştım zaten.
Hasan abi şu an şöyle. Sese doğru ulan.
Sese doğru.
O zaman sıkılıyorum abi.
O zaman ben de sıkılıyorum.
Okey.
Ama kim yaptıysa çok ayıp.
Helal olsun. Vallahi helal
Helal olsun. Ayıp oğlum.
Hayır, ayıp olarak helal olsun.
Neyse Hasan abi güle güle. <laughs> Şimdi sırada kim var? Elektriğe gidelim. Elektriği açalım. Hatta biraz onları oyalayalım mı? Şöyle. Bak şimdi trollüyorum. <laughs> Açıldı. Şimdi şuraya geldik, bir görev yapalım. Açıldı. <laughs> Öyle pıt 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 yapınca trolleniyorlar. Şimdi bunu yaptık. Bir ilerlesin de öyle gideceğim. Hadi be. Hadi ilerlesin task.
Heh. Şimdi selam. Herkese selam. Tamam, bunu da yaptım. Şimdi çıktım.
Caner gözümün önünde ventledi. Caner kimse eğer gözümün önünde Medbay'den çıktı, bir de çıkmayayım diye kapıyı kapatmaya çalıştı. Yine kurtarmadı, gittim bastım.
Ben Caner'in saygılı bir çocuk olduğunu düşünüyorum. Hasan abisini öldürmez o demin.
<laughs> Gözümün önünde ventledi ama.
Abi bir şey yapar bence.
Caner bu kadar kolay yakalanmaz. Yapılır.
Mantıklı.
Ben verdim. Ben Caner'e verdim.
Caner olduğunu düşünüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Genelde ilk beni öldürür.
Bir şey söyleyeyim mi? Kendimi savunabileceğim herhangi bir yalan muhakemem yok şu an. Niye biliyor musun? Bakın, Cavit'in önünde yollarını kapatıyorum Emir'in. Emir Pink'ten kapılar ışınlanıyor. Pink'ten geçiyor. Önünü kapıyorum, adam ışınlanıyor. Teşekkür ederim.
Kim oy vermedi?
Emir bu arada. Emir bu arada.
Cavit.
Emir safe.
Tamam.
Emir
Ben çıkmazsam Emir'i asın.
Burak abiye verdim.
Lan varı ne veriyorsun?
Şimdi Cavit'i bir şey yaptık ama bakalım umursayacaklar mı? Şöyle bir gelelim. Kabloları bağlıyorum şimdi. Mavi, kırmızı, sarı, pembe. Şöyle bağladım. Sonra geldim. Şuna geldim. Burada da bir görev yapalım. Şöyle isterseniz elektrik verelim. Sabotaj verelim. Sonra da şöyle açıktan sağa doğru gidelim bakalım burada kimler var. Hop selam. Puh, yakalandım mı acaba?
Aha kim öldü? Cavit.
Karanlıkta ama görmezler. Karanlıkta pıt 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 doğuruyor oraya.
Shield'ın orada buldum.
Evet.
Koridorda kesmişler. Kamera izleyen varsa görmüş olabilir. Laz benim yanımdaydı. Laz'ın yanından geçtim zaten. Görev yapıyordu. Elektriği kim söndürdü? Şey yaptı, açtı.
Ben açtım. Kimse
Ben görmedim.
O zaman Pati elektrikteydi. Caner şey Çato şey pardon. Laz benleydi.
Reaktördeydim.
Emirhan'la Çato yok ortalıkta. Bir de Tamer abi yok.
Ben en sağdaydım. Yukarıdaydım.
Neredeydin Tamer abi sen?
Sağ tarafta yukarıdaydım. Oksijenin karşısında.
Bu arada Tamer'in videosuna like atmayı unutmayın, ben oraya.
Ha, ben kayıt başlatmadım ya. Az önce başlattım zaman.
Üzgün Tamer abi. Üzgün. Üzgün Tamer abi. O yüzden üzgün. Ben diyorum neden üzgün bu adam? Kayıt başlatmadı, bir imposter oldu.
Tamer değilse Bir şey bilmiyorum.
Oğlum.
Tam fark etmez.
Tamer ben...
Beni atabilirsiniz zaten. Fark etmez de aranızdan başkası katil. Onu söyleyeyim.
Ben
Ya, Tamer.
ben Tamer abinin bahsettiği yerdeydim.
Oğlum çok rahat konuşuyorum.
Bilmiyorum, görmedim ama şey yapmak da istemiyorum. Aşağıdayım şu an, biraz yukarıdaydım ama.
Kesinlikle Emirman.
Zaten 3 tane suçlumuz var.
Kesinlikle yoktun orada.
Çato, Emirhan veya Tamer. Üçünden biri.
Karşıda kesinlikle yoktun.
Az önce Caner'i görüp söyleyen zaten benim. Yani ben olsam
Evet.
Yok yok
Emirman değil abi.
yani o zaman.
ama sen yokken niye oradaydım diyorsun, onu anlamadım ben.
Yo abi, ben en üst sağdaydım da sen en üst deyince bir an acaba orada mı diye yanlış anlaşılma oldu o zaman. Sen oksijenin oradaysan.
Şey, şu mouse ilerletiyorsun ya böyle çapraz şekilde.
He, tamam.
Tık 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 tık.
Navigasyondaydın yani.
Ha.
Tamam.
Vezir de olabilir ya.
Navigasyonda.
Oradaydım ben.
Tamam, ben yukarıdaydım.
Ha okey.
Görmedim Tamer'i.
Oksijenin tam karşısı benimki.
Anladım. Ben birini görmedim.
Ne yapıyoruz abi?
Ben skip atıyorum.
Skip atıyoruz, az görev kaldı zaten ya.
Ben de skip atıyorum.
Abi Tamer'e ve Vezir'e dikkat edin ya.
Bak şimdi.
La oğlum zaten ispiken benim.
Bir önceki el Cavit Egoist'e vermişti. Egoist de şimdi bana verdi. Hadi bakalım.
Tabii tabii.
Şimdi açacağım yayını, izleyeceğim de şey olacak. <laughs> Kopya olacak. Selam Çato. Şimdi kamerayı açmadım ki. <laughs> Şu 7 saat 5, 4, 3, 2, 1. Haydi bakalım kameradayız. Şimdi Emir. Bende internette bir sıkıntı var herhalde. Böyle atlayarak gidiyorlar. Çato selam. Çato sen çok gezdin burada. Şöyle her yere verelim. Miraç selam. Çatır çatır. Keserek bak uzaktan ilerliyorum. Kafeteryada şimdi kablo bağlama görevi yaptım. Şöyle elektrikleri de bir keseyim görmesinler. Tamam mı? Hazır karanlığız. Şimdi başkalarını keselim. Kamerada kim varsa onu alalım. Yoksa görevler bitiyor. Çabuk almam lazım. Selam Çato. Egoist selam. Ya şu an kessem çok şey. Risk. Communication'a vereceğim görevi.
Gel Emirhan gel. Gel. <laughs> Bu sefer yakalandım ama. Tek kaldım, çok zor.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oy.
Ay Pati!
Fatih sen sabahtan beri kamerada mısın?
Evet.
Kanka o zaman Tamer.
Tamer abi kamerada sabahtan beri. Bak Tamer abi de sürekli kamerada.
Kamerada ben de vardım.
Ben de çok gördüm.
Tamer'i ben hiç görmedim bu arada. Vezir'le Çato beraber gezdi. Tamer'i hiç görmedim.
Oğlum kamerada yanındaydım be.
Ben Çato'ya yalvarıyorum artık beni kes kes diye, beni kes diye yalvarıyorum Çato'ya.
Neyse kameradan çıkmadığın için görmemen normal.
Ben değilim Memo'cum, ben de değilim.
O zaman Tamer abi. Fatih çünkü kameradaydı. Tamer
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben Memo'yu biraz tanıyorsam, Memo bu kadar konuşuyorsa, imposter değilse ben bir şey bilmiyorum.
Nerede bulduğunu söylesene.
Memo nerede buldun cesedi?
oksijende.
Oksijenle beraber bulduk ama Memo abi bak Memo Medbay'den beri bak benim bir şey söyleyeyim mi?
Memo.
Bak Memo Medbay'den beri benim peşimde cooldown beklemiyorsa enayi diyeyim bak sana bu kadar söylüyorum.
Oğlum salak, cooldown beklesem çoktan keserim. Cooldown gelirdi. 2 ben size açtığım gibi dedim ki Çato beni kessin diye yalvarıyorum diyorum deminden beri. Senden şüpheleniyordum çünkü.
Ben oksijenin oraya bile gitmedim.
Pati ben sana o kadar çok güveniyorum ki gel Memo'yu atalım. Değilse Tamer abi atalım bitirelim. Gel bak.
Ay beni attıktan sonra bitiyor zaten.
Bekleyelim.
Oğlum ben sana güvenmiyorum ki.
Ben sana çok
Yok şu
Y1 kalıyor.
güveniyorum.
bitmez. Şu an bir tane imposter var.
Bana ne?
Birebir kalınca bitiyor.
Tamer sence kim?
Ya ben senin yanındaydım. Yanımıza kim geldi? Emirman geldi bir ara. Sonra kameranın oradan sen gel.
Ben geldim.
Seni gördüğümü hatırlamıyorum.
Ya bir şey diyeceğim.
Ben de kameradaydım.
Tamer ya. Tamer.
Sonra yukarıya çıktım.
Çünkü Vezir'le Çato hep beraberdi. Ben kamerada baktım, Tamer'i görmedim Tamer.
Ben kameradan baktın ama beni öbür tarafta görmen imkan yok. Ben sağ tarafa hiç geçmedim.
Abi şey söyleyeyim, ben sol taraftayken Tamer abi full soldaydı, kameradaydı.
Baştan yaptığım görevlerimi hiç geçmedim. Ben tamamen soldaydım.
Bu arada saniyemiz bitiyor.
Nasılsa oksijene girip keseyim.
Bence Tamer abi. Ben.
Oğlum kameradan görmüş olmanız lazım.
Tamer'e ver.
Kime verdin Pati?
Ben Tamer'e ver.
Ben Vezir, ben sana verdim.
Tamer değilse Vezir'e vereceğim.
Ben Vezir'e verdim abi.
Ne?
Lan!
Lan! Mal.
Mal.
Çato var ya.
Ya.
Verdim oğlum değil mi? Memo neyse ben bir şey bilmiyorum. Bak gör lan. Gör.
Ya.
<laughs> Ya Çato at.
Bak Memo Pati Memo. Pati benim yanımda dolaş.
Oğlum bunlar birbirlerini çok iyi tanıyorlar. O yüzden de şimdi bir çözsünler. Hop. Selam çocuklar.
Evet abi mikrofonu kapasana.
Ego gel Ego.
Gitti gitti de hanginiz kesti, ben ondayım.
Ya Çato'yla yan yanayız. Tamer kesip bildirin adamı.
Hayır. Bir saniye.
Bak nerede bulduğumu söylüyorum.
Ya.
Vezir Bey muhtemelen sensin. Senden şüpheleniyorum. Çato, Çato bak dinle.
Tamer, Çato'yla yan yanayız.
Oğlum şeyi çözdük. Birisi çözdü. Ben çözmedim bu arada.
Ben çözdüm.
Tamam sen çözdün. Sonra çıktım. Ben sola doğru gittim. Geriye döndüm. Bir baktım kimseyi kesmişler mi diye.
Tamam,
Kapının orada buldum direkt.
Pati ile sen sola gittin. Çato'yla ikimiz sağa yukarıya gittik navigasyona doğru.
Pati benimle gelmedi işte.
Tamer
Ben döndüğümde buldum onu. Kapının önünde kesmişler hemen.
yakala.
Şeyin orada.
Çato ver yollayalım Çato.
Communication.
Çato ver yollayalım.
Kesin Vezir Bey ya.
Memo ben sana hiç güvenmiyorum Memo.
Kesin Vezir Bey.
Çato.
Çato.
Çato sağa gittik ikimiz Çato. Çato ikimiz
Memo ben tek gittim oradan.
Kapının orada kesmiş.
Neden tek gittim?
Kapının orada.
Çato navigasyona çıktık Çato senle Çato. Bak yukarıya çıktık.
Şimdi bir dakika Memo'nun bak.
Çato. Bir dakika. Çato senin hep yanında mıydı o?
Mehmet abi bir şey söyleyeceğim.
Kapının orada kesmiş çünkü.
Abi bir dakika bak. Çok mantık hatası var şu anda bak ama beynim almıyor. Beynime sıçayım, hastayım basmıyor. Bak şimdi
Ver vezire kazanalım ya.
Memo olsaydı Memo'nun yandaşı Pati'yi öldürmezdi. Gelirdi seni beni öldürürdü giderdi. Memo olsa diyorum ki neden Pati'yi öldürsün? Memo'nun tek yandaşı Pati'ydi çünkü.
Çato.
Tamer abi senin de tek yandaşın benim.
Bak şimdi. Suikast.
Daha demin çünkü Memo'ya verdim. Bunun için pişmanım. Vezir Bey'i dinliyorum ve Tamer Bey'e veriyorum.
Yanlış yaptın. Kaybettik lan.
Oh be sonunda lan Çato. Evet kaybetti imposterla. Helal lan Çato. Sonunda çözdürdün
Oğlum siz
Memo sana.
kafanı var ya.
birbirinizi çok iyi tanıyorsunuz lan. <laughs>
Tamer ben kayıtta değilim diyorsa imposter'dır abi.
Evet.
Ya bir şey söyleyeyim mi arkadaş? Bu kadar uzamasına bile şaşırdım. Yuh ya.
Ben de abi çok şaşırdım.
Ya şu Tamer. Tamer çocuğum.
Çat çut kesiyorum.
Ulan videodayım ilk beni nasıl öldürüyorsun?
Vallahi
Tamer abi özür dilerim.
Biliyorum burada durdurdum neler söyledin izlersin
Tamer abi
Ama
var ya neler söyledim sana.
vallahi
<laughs> ilk sen çıktın karşıma.
Böyle bir şey yok. Ben açılış yapıyorum daha var ya.
Baktım gelen yok elektriğe.
Sizi tanıtıyordum. Şu var bu var diye bir baktım öldüm yani.
Hasan abi elektriği kestim.
Şey diyeceğim Tamer abi.
Dedim birisi gelsin keseyim. Baktım gelen yok. Sonra hazır karanlık. İlk geleni keseyim dedim. Sen geldin. Yapacak bir şey yok.
Ya ama ben boş boş yürüyordum. Kameraya bakıyordum yani. Elim VAS'de de yürüyordum.
<laughs>
Tamam.
Çato ya.
Böyle diyordum ki bak.